Empati Çiftliği'ne hepiniz hoş geldiniz. Evet, Omlet'in hikayesini anlatayım size hemen. Omlet Etiler'de bir sitede sahiplenilmiş daha doğrusu. Sonrasında taşınmaya karar verdiklerinde sitenin bahçesine atılmış. Biz onu bulduk ve çalıştığımız şirkete aslında götürdük. Orada bakacaktık ama ne zamanki pandemi ortaya çıktı, şirkette kimse kalmayınca buraya getirdik. Ve şimdi burada gerçekten çok mutlu arkadaşlarıyla. Hemen Havuç Hanım'a geçiyoruz. Merhaba Havuç. Havuç. O da nereden sahiplenildi diye sorarsanız sokaklar yasak bizeden sahiplenildi. Burada görüyorsunuz şimdi kendisini. Uzun yıllardır burada. Ama hala çok heyecanlı. Evet, şu anda mamalarını yiyorlar. Çok da keyifliler. 12-13 yaşından büyükmüş, evet Havuç. Evet, şimdi Pamuk'un yanına gidiyoruz. Merhaba Pamuk. Merhaba. Pamuk uzun zamandır burada. Koşmayı ve kazmayı çok seviyor. Her yeri kazıyor. Mama gördü mü asla dayanamıyor. Pamuk. Bir el sallayın. Evet. Şimdi Sivaslı kangalları görmeye geldik.
Yok mu abi orada?
Evet. Amber önden önden gidiyor. Merhaba. Sivaslı olduğunuzu duyduk. İstanbul'u nasıl buldunuz? Merhaba diyoruz. Ben cesaret edemedim ama Harun abi birazdan Sivaslıların yanına doğru yol alıyor.
Hadi bakalım. Bu da sana. Bir tane alayım mı? Bunu çekim sanları. Onu yüksek ihtimalle silmek zorunda kalacağız.
Bakalım.
<laughs> Giremeyeceğiz gibi gözüküyor.
Evet. Harun abi şu anda içeriye giriyor.
Çok tedirginim.
Kübra burada olsa buna asla izin vermezdi.
Çok tedirginim, çok. Çok tedirginim. Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Dın dın, dın dın.
Orkan. Cezaevi kapısı gibi yapmışlar bunu.
Ya bir bildikleri olmalı.
Gel, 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 gel.
Orkan da gireceğini söylüyor ama girmeyecek gibi.
Aynen gireceğim. Ama ilk onun girmesi lazım. Ya da ben ilk girmem lazım. Yani birimiz buradan çekilmesi lazım.
Bence paşasız bu iş zor abi.
Gerek yok mu diyorsun?
Yani emin olamadım.
Olmadı. Giremediler.
Yemedim.
Sıkıntı değil mi?
Yemedim.
Aslında çok masumlar. Bakın.
Kaçma ihtimali de var ya biz girerken.
Korkacak ne var? Sizden korkmalı mıyız? Hayır.
Abi biz girerken şey olmaz.
Evet.
Çekersek sol tarafa sıkıntı olmaz.
Isırır mısın? Ha? İçeri girersek ısırır mısın sen bizi?
Bilemem.
Olur.
Yok ya. Korkacak hava yok ya.
Aa, ısırıklarını görmedim.
Tamam, daha sigortam yok o yüzden.
Ve imdadımıza Paşa abi geldi.
Özel sağlık sigortamız yok.
Paşa abi ısırırlar mı?
Isırmazlar.
Herkes nereye? Al gel.
Kefilim.
Kefilsin.
Tabii.
Tamam hadi.
Al gel gel. Gel.
Hayır.
Ama dışarı çıkmasın.
Hayır. Gir içeri. Hayır.
Herkül.
Çek, çek şu tarafa çek Orkan.
Ver abi. Hop.
Evet, Harun abi içeride. Harun abi içeride.
Gel. Gel. Oy. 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 Tamam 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 yavaş. Ah. Bak kalmadı.
Şımarıklıkları var işte o kadar.
Bak kalmadı.
Ha?
Bir şımarıklıkları var. Onun harici bir şey yapmıyorlar.
Oy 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 oy. Nasıl? Hoşunuza gitti mi? Biraz daha versenize.
Var mı daha?
Daha şu an görünürde bir şey yok.
Sevebilir miyiz abi?
<laughs> Evet.
Korkuyorum.
Vallahi.
<laughs> Oy, oy, oy.
Aslında ben korkmuyorum. Ben bir defa ısırıldım ya.
Tamam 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 yapma.
O yüzden sonra bana korku başladı.
Vallahi. Ha.
O ısırıldı dedim ya dışarıda.
Paşa abi kilitleyebilirsin, gidelim buradan.
Abi üstüm köpek kokuyor ya. O yüzden galiba arızaya bağladı.
Evet.
Tamam. Şşt, şşt, şşt.
Meriç. Meriç. Gel abi sen.
Sıkıntı değil.